Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün size Roblox'ta nasıl kostüm yapılır bunu göstereceğim arkadaşlar. Bugün şu kostümü yapmayı göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar avatardan kostümümüzde olmasını istediğimiz şeyleri seçiyoruz. Şöyle seçeyim ben. Mesela arkadaşlar ne olsun? Pardon. Şimdi ben nerede? Şunu seçtim. Şöyle göstereyim size seçtiklerimi. Şunu seçtim arkadaşlar. Başka şunu seçtim. Sonra pardon bir dakika. Şunu, şunu, şunu seçtim. Şunu, şunu seçtim ve şunları sileyim. Onları seçtim ve arkadaşlar bunları seçtim ben. Şimdi arkadaşlar buradan kostümüze geliyoruz. My Costumes'e basıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada Create New Costume diye bir yer var. Oraya basıyoruz. Buradan kostümümüze bir isim veriyoruz. Ben buraya mesela ne yazayım? Roblox yazacağım. Başka bir şey yazmayacağım. Create'e basıyoruz. Ve artık yeni kostümümüz hazır arkadaşlar. Şuna tam aynı olmadı. Tişört seçmeyi unuttum. Ama gördüğünüz gibi istediğimiz kostümü gördüğünüz gibi seçebiliyoruz. Böyle çok kısa yolu arkadaşlar bu. Kostüm yapmam gerçekten de kısa zaten. Ama ben şimdilik bu kostüm olsun istiyorum. O zaman bunu seçiyorum ve bitiyor. Yani çok kolay bir şey arkadaşlar. Dediğim gibi. Yani kaç tane şey var hemen söyleyeyim. Bir şey seçiyoruz. Kıyafet seçme. İki, create new costume diyoruz. 3 de isim veriyoruz. Yani yaptığımız tek şey bunlar. Yazayım size de. Birinci, bir dakika.
Birinci kıyafet seçme. İkinci create new kostüm demek. Ve arkadaşlar bu hareketlerden sayılmaz ama neyse. Ve üçüncü olarak isim verme. Bu kadar. Yani bu üç sadece. Bunlar. Başka bir şey değil arkadaşlar. Bir dakika şunları bir sileyim. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanalıma şurada yazan gibi abone olmayı unutmayın. Bay bay.